Merhaba arkadaşlar, React derslerine devam ediyoruz. Şimdi geçen dersimizde ne yapmıştık? JavaScript'in içerisinde bulunan fetch fonksiyonu yardımıyla H T T P get ve H T T P delete request'lerini yapmıştık. Şimdi bu dersimizde arkadaşlar Axios kütüphanesini kullanacağız ve Axios kütüphanesi ile Fetch arasındaki fark üzerine konuşacağız. Tabii öncelikle bizim projemizi bir çalıştırmamız lazım. Ne yapıyorduk? N P M start'la projemizi çalıştırıyorduk. Localhost üç bin olmak üzere. Projemiz geliyor, geliyor. Tamam, geldi. Halen gelmedi, bekliyoruz. Heh, geldi şimdi. Şimdi dikkat ederseniz burada ne var? Filmleri göremiyoruz. Neden? Bunu bilerek yaptım arkadaşlar. Çünkü biz ne yapıyoruz? Fake bir REST A P I çalıştırıyorduk değil mi burada? O nedenle ne yapacağız arkadaşım? JSON Server'da çalıştıracağız. Hemen şurada artıya basarak yeni terminal açıyoruz. JSON Server'ı nasıl çalıştırıyorduk? N P X JSON server diyoruz. Sonra watch JSON dosyasını izlemesini isteyeceğiz. JSON dosyamız neredeydi? S R C'nin içerisinde, A P I'nin içerisinde movies nokta json dosyasıydı. Hemen S R C içerisinde, A P I içerisinde movies nokta json dosyasını hangi portta açmasını istiyoruz? Port üç bin iki. üç bin ikinci portta açmasını istiyoruz. Enter'a bastıktan sonra görmüş olduğunuz gibi JSON server'ımıza çalışmaya başladı. Refresh edelim şurada. Görmüş olduğunuz gibi ilgili içeriklerimiz ne yaptı? Geldi. Burada ne varmış? dört tane filmimiz varmış. Şuradaki hemen movies dosyasından burada yeni bir, iki, üç var. Neredeydi bizim o dosyamız? Şu A P I'da mıydı? Yok. Buradan da şimdi şey, buradaki filmleri sildiğimiz için yalnızca dört tane filmimiz var görünüyor. Ha, şurada olan dosyamızı bırakmışız. Geliyorum şuradan. Şöyle beş ve altıyı da kopyalayalım. Burada gördüğüm gibi hani filmlerin dört tane değil de beş altı tane görünmesini istiyorum. Çünkü bu şekilde halen daha film ekleme alanımızı yapmadığımız için buradaki filmleri silersek şu an yeni bir film ekleme şansımız yok. Bu şekilde manuel olarak güncelliyoruz dosyayı.
Refresh ettiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi altı tane filmimiz duruyor. Şimdi ne dedik? Biz şurayı kapatalım. Axios kütüphanesini kullanacağız dedik. Öncelikle şunun üzerine bir konuşalım bakalım. Fetch ile Axios arasındaki fark nedir? Fetch'i tekrar bir analiz edelim. Şurada iki tane console log var, dikkat edersiniz. Ne yapıyoruz burada biz? Burada biz ikili bir işlem yapıyoruz aslında. Şurada inspect diyerek konsolda da göstereyim daha iyi olarak. Şimdi ilk durumda biz ne oluyoruz? Şuradaki console log response diyerek ilk durumda biz response oluyoruz. Ancak bizim neye ihtiyacımız var? Bizim JSON formatında bir dataya ihtiyacımız var. Onu nasıl alıyoruz arkadaşlar? Onu da şurada görmüş olduğunuz gibi response'u JSON fonksiyonu yardımıyla JSON formatında bir dataya çeviriyoruz. Yani şuradaki görmüş olduğunuz array'lere çeviriyoruz. Ve o şekilde array içerisinde bakın bunların her biri şurada parantez içerisinde görülüyor. Nedir bunlar? JSON formatında data. Ne yapıyoruz sonra? Oradaki datayı set state yardımıyla movies'e gönderiyoruz. Bu şekilde de get request'imiz tamamlanmış oluyor. Şimdi bunu Axios kütüphanesi ile yapacağız. Şimdi şunu önce bir Ctrl C diyerek bir kopyalayalım. Ctrl V diye yapıştırdım. Şunu da şöyle bir yorum satırına alıyorum. Yani üstteki de dursun fetch ile nasıl yaptığımızı. Bakın geliyorum şurada. Buranın hepsini bir tamamını silelim ya. Kafamız karışmasın. Şurada ne yapacağım? Component did mount'un içerisine Axios kütüphanesi ile oluşturacağım ben get request'i ve sonrasındaki de delete request'i. Şimdi Axios kütüphanesi diyoruz. Burada Axios'un N P M paketine gittiğimiz zaman N P M'de şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Axios şeklinde arattığınızda N P M J S nokta com'da burada gelen ilk paket ismini alıyoruz. Burada gayet biraz eskimiş ama Axios'un nasıl kullanılacağına dair bakın post metodu örneği var şurada. Şurada bir get metodu örneği var. Ne yapmışız burada? Burada işte Axios metodunun nasıl kullanılacağını göstermiş. Şimdi geliyorum. Bakın async await metodunun e, Internet Explorer tarafından tanımlanmadığını söylemiş ama artık I E desteği bizim açımızdan önemli değil. En azından benim açımdan önemli değil. Siz then yapısını da kullanabilirsiniz isterseniz. Geliyoruz, Axios'u bu şekilde indiriyormuşuz. Geldim bakın.
Şöyle ilk node'umuza geri dönelim. Burada kontrol C ile durduruyorum server'ı. N P M i Axios diyorum ve Axios paketini indiriyor. Axios paketi inerken biz dokümantasyona biraz daha bakalım. Burada nasıl indirileceğini belirtmiş zaten. Şurada bir tane örnek vermiş. Şurada const Axios require şekilde alınmış ama biz import yapacağız. Burada get için yine Axios get yapısı kullanılmış. Sonra then catch yapısı kullanılmış burada. Yani promise yapısı kullanılmış. Biz de async await kullanacağız. Detaylar için şu şekilde params kullanabilirmişiz. Ha, şurada mesela nasıl olacağı, async fonksiyon başlıyor. Bir tane const diye response oluşturmuş. Biz de arkadaşlar şunun bir benzerini yapacağız. Geldik, Axios yüklenmesi tamamlandı. Server'ımızı tekrar çalıştırdık. Geliyorum şuraya. İlk başta diyorum ki import Axios from tırnak işareti Axios yazınca Axios'un Axios paketimizi import ettik. Şimdi geliyorum. Ne yapacağız burada arkadaşım? Burada Axios'un get metodunu kullanacağız, tamam mı? Hemen geliyorum, bakın burada. Const response diyorum. Response şeklinde bir const oluşturuyorum. Tabii bunun response olmasının bir şartı yok arkadaşlar. Ancak görmüş olduğunuz gibi dokümantasyonda da öyle. Genel yazılım o şekilde olduğu için bunu yapıyoruz. Geldik, bakın const response dedik. Sonra burada await'i kullanacağız. Await axios nokta get diyoruz. Ve buraya neyi yazacağız? Axios nokta get dedikten sonra buraya şurada görmüş olduğunuz linkimizi yazacağız. Bu şekilde server linkimizi yazdıktan sonra bakın server linkimizi yazdık. Geliyorum, console log diyorum. Şuraya bir response'a bakalım. Neymiş bu response? Console log response dedik. Kaydediyoruz. Sağda solda bir çatlama var mı? Çatlama var. Response değil, response olacak şurası. Tamam. Geldik bakın. Şu uygulamamıza dönüyoruz tabii ki. Inspect dedik. Konsola geldiğim zaman bakın. Ne yapıyorum burada? Direkt objenin içerisinde arkadaşlar data şeklinde neyi alıyorum? İstediğim veriyi tek basamakta ne yapabiliyorum? Alabiliyorum. Hemen geliyorum buradan bakın. Şurada dikkat ederseniz iki şekilde yapabiliyorduk burada. Önce response alıyorduk. Sonra response'u JSON formatında bir dataya çeviriyorduk. Ancak burada ne yapıyoruz? Direkt nesne şeklinde, yani JSON formatında görmüş olduğunuz gibi datayı alabiliyoruz. Geldik buraya, dedik ki arkadaşım await, ne yapacağız burada? This nokta set state yapacağız. Yukarıdaki gibi kaydediyorum. Data undefined diyor. Neden data undefined diyor? Data undefined der çünkü burada data response'un içerisinde response nokta data şeklinde olacak. Kaydediyoruz. Herhangi bir hatamız yok. Ne olmuş oldu? Filmler arkadaşlar, bu şekilde filmleri de almış olduk. Dikkat ederseniz ne yaptık bu kez? Bu kez Axios metoduyla ne yapmış olduk? Tek seferde verileri JSON formatında aldık. Tekrar ediyorum, fetch'te ne yapıyorduk? Fetch'te bu iki basamaklı yürüyordu. Öncelikli olarak response'u alıyorduk şurada. Şurada fetch ile response'u aldık. Sonra da burada ne yapıyorduk? JSON fonksiyonu yardımıyla, JavaScript içerisindeki JSON fonksiyonu yardımıyla neyi çeviriyorduk? Bunu JSON formatında veriye çeviriyorduk. Ancak Axios'ta Axios'ta ne yapıyoruz? Veriyi direkt alıyoruz. Bu arada şey söyledik mi ya? <laughs> Axios'un tanımını söyledik mi? Yani Axios'ta görmüş olduğunuz gibi, gerçi yaptıktan sonra söylüyoruz ama H T T P istekleri yapmak için kullanılan yine Promise tabanlı bir kütüphane. Şimdi geldik, burada ne yaptık? Burada görmüş olduğunuz gibi get request yaptık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ise şuradaki, şimdi arkadaşlar ben bir ara verdim çünkü şurada kafam karıştı. Bunun sebebi de şu, biz şurada delete movie yaparken buradaki yapıyı Fetch A P I ile de yapmamışız. Kusura bakmayın, ben Fetch A P I'yi tamamladığımızı düşünmüştüm de. O nedenle şuradaki yapıyı önce Fetch A P I ile yapacağım. Sonra da Axios yapısına çevireceğim. Şimdi geliyorum burada. Şurayı Ctrl C ile aldım. Ctrl V ile yapıştırdım. Şurayı yoruma aldık. Tamam, geliyoruz şimdi şurayı. Öncelikle fetch, fetch A P I yazalım şuraya. Fetch A P I ile oluşturalım. Sonra da Axios kullanalım burada. Burayı bir async await yapısına dönüştürmemiz lazım. Bunun için şuradaki movie'nin önüne async şeklinde yazdık. Sonrasında ise ne yapacağız? Fetch metodunu uygulayacağımız buraya U R L'i yazmamız gerekiyor. U R L neydi bizim? Const Ne diyelim buraya? Const U R L oluşturalım. Buradaki delete metodunu nerede kullanıyorduk Fetch A P I'de? Şimdi şuradaki adresi alalım. Hatta şunu olduğu gibi kopyalayalım. Base U R L kullanalım orada da. Const base U R L diyoruz. Yalnız burada silinen filmi bilinmesi için ne yapılması gerekiyor? Movies slash diyoruz burada. Movies slash ve şurada dolar işareti kullanacağız. Süslü parantezimizi açtık, kapattık. Buraya da ne yazacağız? Movie I D yazacağız. Geldik. Movie nokta I D şeklinde yazdık. Tabi buradaki yapı artık çift tırnak içerisinde değil de backtick içerisinde olacak. Çünkü burada ne yapıyoruz? Şurada görmüş olduğunuz JavaScript expression'ını yazdığımız için. Şimdi ne yaptık? Bu U R L'i kullanacağız. Bu U R L'i kullanacakken şimdi gelelim fetch metodunu yazalım. Fetch'in delete metodunu yazalım. Ne yapacağız onun içerisinde? Hemen await diyoruz. Fetch metodunu açtık. Fetch metodu ilk önce ne oluyor? Açıyoruz parantezimizi. İlk parametre olarak buradaki base U R L'i alıyor. Base U R L'i aldık. İkinci parametre olarak da ne yapacağız? İkinci parametre olarak da artık metot olarak ne göndermek istiyorsak süslü parantezin içerisinde diyorum ki arkadaşım metot, metot ne olsun burada? Metot tabii ki silme işlemi yapacağımız için metot burada delete metodu olacak. Metodumuz delete metodu olacak. Pardon, şurası obje olduğu için şuraya eşittir değil. İki nokta yazıyoruz. Şurayı bir açalım. Şurayı da açalım. Kaydedelim. Şimdi şurayı tekrar anlatmak gerekirse ne yapıyoruz? Şurada önce silme işleminin yapılacağı I D'yi belirliyoruz, tamam mı? Sonra burada fetch yapılacak U R L'i yazdık. Şimdi dikkat ederseniz biz ilk şurada fetch oluşturduğumuzda herhangi bir şekilde metot yazmadık buraya. Fetch base U R L şeklinde bir metot yazmadık. Geliyorum. Burada dikkat ederseniz metodu özel olarak belirtmemiz gerekiyor delete şeklinde. Normalde belirtmedik. Çünkü neden? Get metodu varsayılan olduğu için. Yoksa şurada ilk parametre olarak, ikinci parametre olarak metot get şeklinde de yazabiliriz. Aynen burada yaptığımız gibi. Ne yapıyor? Burada işte ilgili filmi siliyor ve buradaki new movie list const'unu tekrardan yenilemiş oluyor. Şimdi kaydediyorum. Herhangi bir hatamız yok. Geldik burada uygulamamıza döndük. Şurada konsolu bir açalım. Konsolumuzu şu obje olarak geliyor. Bunu silelim şurada ya da yoruma alalım.
Kaydediyorum. Şimdi şurada herhangi bir şu arrow'u delete ettiğimiz zaman ne oldu? Görmüş olduğunuz gibi delete işlemimiz başarılı bir şekilde döndü. Geliyorum burada. Şuradaki movies nokta json dosyasına baktığımız zaman bakın burada arrow'u silmiş olduk. Başarılı bir şekilde. Şimdi bunu ne yapacağız? Bunu şurada görmüş olduğunuz buradaki Fetch A P I ile yaptığımız işlemin aynısını bu kez ne yapacağız? Aynısını Axios metoduyla yapacağız. Hemen geliyoruz burada. Şunu şöyle olduğu gibi kopyalayalım. Kontrol C ile. Biraz karışık olduğunun farkındayım ama kusura bakmayın arkadaşlar. Yani ben delete metodunu da Fetch A P I ile yazdığımızı düşündüm. Yoruma aldım şurayı. Şurayı geliyorum yine. Axios ile yapacağız. Axios ile nasıl yapıyorduk? Burada da Axios delete metodunu kullanacağız. Hemen geliyorum bakın. Axios nokta delete yazıyoruz bu kez. Axios delete yazıyoruz. Açtık parantezimizi. Burada yine şurada olduğu gibi hangi adresi yazıyorsak belirtiyoruz. Bakın şurayı olduğu gibi alıyorum. Kontrol C, delete'in içerisine bunu ne yapıyorum? Yerleştiriyorum. Kaydediyorum. Bakalım herhangi bir hatamız var mı? Şurada bir kez Interstellar'ı silelim. Delete diyorum bu kez. Görmüş olduğunuz gibi Interstellar filmini bu kez Axios A P I'ını kullanarak yapmış olduk. Şimdi son olarak arkadaşlar şurada Axios'un içerisinde değil de mesela geçen dersimizde yine bunu bahsetmek isterdim ama unutmuşum. Ya şurada async await diyoruz. Ne anlama geliyor bu? Bu nedir bizim açımızdan? Asenkron çalışma, senkron çalışma ne anlama geliyor? Basitçe ondan. Şimdi senkron ve asenkron kavramları en basit haliyle şöyle. Senkron aynı anda, senkronu aynı anda çalışabilen, asenkronu ise aynı anda çalışamayan anlamında düşünün. Yani biz burada diyoruz ki component did mount efendi diyoruz. Sen şuradaki diyoruz response'u alana kadar await yani bekle diyoruz. Sen şuradaki response'u alana kadar bekleyeceksin. Sonra şuradaki bu response'u data'ya çevirene kadar, yani şuradaki response'un JSON formatına çevrilene kadar bekleyeceksin. Ondan sonra sen o işlemi yapacaksın diyoruz. Şurada da diyoruz ki örneğin başka bir örnek üzerine anlatırsak. Yine component did mount efendi diyoruz.
Biz burada Axios'tan şu get response'unu alana kadar bekliyoruz. Sen buradaki hiçbir işlemi, şu cevabı almayınca şuradaki işlemi yapmayacaksın. Ancak şuradaki cevabı aldıktan sonra sen bu işlemi yapacaksın. Buradaki async await yapısı arkadaşlar bu anlama geliyor. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.